Evet.
Don't you? Merhaba arkadaşlar. Of, bağıramıyorum.
Aa, niye? Sen bağıramıyorsun?
Buram ağrıyor.
Neren ağrıyor? Allah Allah. Bir oranın ağrımıyordu. Her yerin ağrıyor.
Buram geçti ama.
Çürük kızım benim.
Burası da geçti. Tek şurası acıyor.
Geçti mi?
Burası geçti, tek şu anda burası acıyor. Şu an fazla.
Peki. Şimdi bugünkü oyunumuzu söylüyorum. Noa iyi dinle.
Neyse ne al.
Maya, Noa iyi dinleyin. Al Noa kucağına.
Oh.
Şimdi nerede yumurtalar? Bir saniye.
Makro poşetin içinde.
Dur. Tamam. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz şirinler geldi.
Ya uf, onu mu gösteriyorsun ya? Şirine var be. Bak burada şirine.
<laughs> Esas şirine burada. Evet. Evet. 3 tane büyük maxi şirinler kinder süpriz yumurtamız var. Şimdi ben bunları saklayacağım bir yerlere.
Bakın bunu ben seçtim. Bakın ben seçtim.
Evet.
Bir de bunu ben seçtim. Ben en çok bunu seviyorum.
Tut bakalım onları. Ben de anlatayım ne yapacağımızı.
Arkadaşlar bence bunun teması hem...
Şimdi burada bir parktayız arkadaşlar. Böyle bir alandayız.
No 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 no.
Noa da torbayı keşfediyor.
Leave the fat. Bana yardım et. Leave the fat. Leave.
Noa bak, yumurtalara bak. Allah, yoğurtları mı aldı oradan?
No. No.
Kızım dur. Dur dur tamam, onu da yiyeceğiz sonra, dur tamam. Bir saniye dur. <laughs> Yoğurtlara sahip. Sonra yiyeceğiz ama önce oyun oynayacağız.
Later.
O yumurtaları şimdi ben, siz gözlerinizi kapatacaksınız, bir yerlere saklayacağım. Sonra sıcak soğuk diye diye bulacaksınız, tamam mı?
Okay. Okay. Biz bir takım mıyız?
Okey. Siz ikiniz takımsınız beraber.
Tamam.
Okey.
Sana bunları fethediyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Yani fethediyorum.
Pes ediyorum ne demek ya?
Fethediyorum.
Fethediyorum. Şşt.
Alıyorum demek. Sana bunu emanet ediyorum.
Tamam hadi. Şimdi Noa'yı al.
Ve dön. Dön.
Gözlerinizi kapatın.
Wait. No. Wait. Wait. Benim birazcık zor olacak.
Evet şimdi ben... Sen orada oyna onunla, tamam.
No. Baby, baby.
Evet şimdi nereye koyalım? Nereye koyalım?
Yoğurt.
Şşt, ama bakıyorsun sen bana. Bakma, arkanı dön, olmaz.
Noah, come here. Ama Noah var. No.
Tamam, Noa'yı öbür tarafına al. O da benim arkamdan geliyor. Kızım dur. Aa bak orada bebek var. Bebekle oynasanıza. Noah yani. Hadi yürü bakayım. Evet, bir tanesini oraya atalım. Bad baby Noah.
Buraya bıraktık.
Şşt, oyun oynayın. İkinciyi farklı bir yere koymam lazım. Şu ağacın arkasına koyayım. Şuraya. Tamam. Ondan sonra diğerini de hiç fark etmeyecekler. Tam şu hemen arkalarına koyarsam ucundan geçmez Maya'nın bence.
Şuraya koyalım. Şöyle. Evet. Tamam.
Okay. No.
Hadi şimdi al Noah'yı.
Mantı istiyor Noah.
Noah hep mantı istiyor zaten <laughs> sürekli. Noah, hadi nerede yumurtalar?
Evet.
Hadi bulun bakalım.
Benim bir düşüncem var ama.
Sıcak soğuk diyeceğim ben. Din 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 din.
Söylesene sıcak mı soğuk mu diye.
Yani benim olduğum tarafa doğru geldiğin için tabii sıcak. Yani şey ılık, sıcak, sıcak,
Evet, anladığım yer çıkacak.
sıcak. Ilıklaştı yine. Soğuyorsunuz.
Noah'cığım dönmen gerekiyor ablam.
Noah.
Ben gördüm bir tanesini.
Çok sıcak. Sıcak, çok sıcak.
Ben gördüm.
Gördün mü? Nerede? Tamam Noah gel. Sen yanlış, bayağı soğuksun Noah. Buz gibi oldun sen. Git abla görmüş. Tamam al sen bakalım onu. Onu tabii çok görünür bir yerdeydi o. Diğer ikisini zor bulacaksın ama. Şu an çok soğuksun. Noah nerede yumurta? Nerede yumurta?
Yumurta.
Yumurta? Nerede yumurta?
Tam yumurta.
Yumurta? <laughs> Hay Allah, gördün mü? <laughs>
Noah come, come here, come here, come here.
Ay Allah ya. Çok renkliler be kardeşim ya.
Come here.
Evet peki.
Gelebiliriz Noah. Not there, not
Noah bak, nerede yumurta? Nerede yumurta?
come here.
Al.
Yalnız bula bula bunu buldum.
Aferin.
Harika.
Ha?
Bula bula bunu buldum.
Evet.
Diğeri azıcık zor olacak gibime geliyor.
Evet, şu an çok soğuksunuz.
Noah, come.
Buz gibisiniz. Diğerini bence hayatta bulamayacaksın. Hiç tahmin edemeyeceğim bir yerde. Yumurta! Noah.
Azıcık soğuk sıcak de be bana.
Burası buz gibi. O kadar soğuk ki burası, anlatamam yani. Antarktika'ya falan gittin.
Burası.
Noah diğer yumurta nerede? Ilık. Ilık bile yani. Birazcık ısındı. Noah ablayı yakala. Bıraktın Noah'yı, gidiyorsun. Oo. Yumurta aşkına. Noah koş. Momoita. Allah, Momoita düştü Momoita. Noah diğer yumurtayı da bulman lazım. Çabuk. Nerede yumurta? Momoita. Momoita.
Nerede? Soğuk mu sıcak mı?
Şu an ılık. Yalnız kedi Baby Alive'ı götürecek ha. Dikkat. Psst. Kedicik, severiz kedileri ama bize torbamıza zarar verme, olur mu? Tamam bırak bırak sen kediyi bırak. Şu an daha sıcaktasın. Ilık oldun.
Ilık, sıcak, daha sıcak. Noa nereye gidiyor abla? Çok sıcak. Yanıyorsun, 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 yanıyorsun. Ne yaptın, attın yumurtayı? Buldun mu? Evet, bravo. Noah'cığım yalnız bu top değil ya. Şşt, alo. <laughs> Noah bu top zannediyor.
Amerikan futbolu. No, come on, let's go.
İyi hadi bunu evde gidip açmak lazım o zaman.
Chocolate.
Ana soydu. Şşt dur lan. <laughs> Burada değil. Eyvah, bunun bir de çikolata olduğunu anlarsa.
Soydu.
Ha?
Soydu.
Soydu. Evet, söyleme.
Chocolate.
Söyleme.
Chocolate. Chocolate.
Söyleme. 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 Yok bir şey kızım, yok.
Chocolate.
Tamam hadi bunu eve gidip açalım.
Chocolate.
Tamam kapat bakalım bunu.
Chocolate.
Torbaya koy.
No, chocolate.
Noa, ay Maya yapma diyorum şimdi. Bırakmaz bizi biliyorsun değil mi yemeden bunları? Kedi de markaja girdi yalnız. Şşt. Chocolate. Tamam hadi şimdi bunları torbaya koy. Eve gidip bunları bir açalım.
Arkadaşlar çok fazla çikolata yedim. Aa, çok rahat. Üstü nerede?
Bir şey diyeceğim. Biraz geri gitsene. Halıya otur, halıya. Halıya otur.
Gelin yumurtalarım.
Al bakalım yumurtalarını, evet. Zar zor onları buldun. Evet, eve geldik arkadaşlar, akşam oldu. Şimdi yumurtalarımızı açıyoruz. Bakalım içinden neler çıkacak.
Çok iyi.
Maya Hanım aç bakalım. Ye demedim. Daha yemek yemedik. Yiyemezsin. Yemekten sonra yersin. Yumurtaların içini merak ediyoruz şu an. Oy. Ne çıktı?
İçinden bu işçi çıktı.
Bunlar şirinler şeyi yumurtaları çünkü, değil mi? Ne çıktı?
İşçi. İşçi şirin.
Yap bakalım nasıl yapıyorsun?
Nasıl yapılıyor? Şimdi onu izleyeceğiz işte.
Heh. Ay, güzel bir şey çıktı ya. Hatırlıyor musun? Barcelona'dan aldığımız yumurtaların içinden kadar saçma sapan <laughs> şeyler çıkmıştı.
Evet, aynen.
Saç lastiği mi, saç tokası mı bir şey çıkmıştı ya.
Aynen, ay.
Bunlar güzelmiş ama. Ne yaptın? Kırdın mı? Ne oluyor be?
Hani zaten biz bunu Kinder Sürpriz gibi bir şey zannetmemizin yanında sürpriz olmadı.
Ha?
Hadi hadi hangimizinki en güzel diye yorumlar yazacaklar ya.
Önce <laughs> bir kendimiz bakalım. Aynısıysa.
Ne oldu ya?
Yani değişikler. Ama neyler Maya bunlar?
Ne ki?
Maya kına mı yaptı? <laughs>
Dalga geçiyorsun. O ne ya?
Toka.
Saç tokası mı çıktı içinden?
Benim
Evet. Ben çok seviyorum bu Türkiye kinderlerinden çıkanları.
Bayağı minik bir Lego mutrak bir şey yani.
Mıtrak.
Lego mutrak.
Arkadaşlar babam normal duşa giriyor. Ben çekimimi kendim yapıyorum. Stickerlarımı yapıştırdım. Ondan sonra bir dakika. Ay kırıldı. Hemen gösteriyorum. Bacam çıktı da. Bacası çıktı evin. Ondan sonra bu gördüğünüz iki yeri tık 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 diye birleştiriyorum ve kapatıyorum. Kapattım mı? Kapat. Ve arkadaşlar benim minik bir tane şirin evim oldu. Ondan sonra bunu böyle istediğim zamanlar açıyorum. İçine şirinimi koyuyorum. Ve gir. Gir. Ve şunu söküyorum ve birinci evim hazır. Şimdi ikinci yumurtaya geçiyorum. Şirin. Şirin'in aralarındaki tek kız. Ve biliyor musunuz şunun hikayesini anlatmak gerekirse Şirin'e onlardan biri değil. Şirine'yi Gargameller aldı. Ama tabii Şirine iyi tarafa geçti ve normal Şirinlerle oldu. Evet, geri gidiyorum ve devam ediyorum. Açıyorum. Ama şunu söyleyeyim, hepsinin içinden aynı şey çıkmıyor. Tüm yumurtaların. Chocolate. Evet, bu buraya, bu buraya gelsin bakalım. Chocolate'ları buraya, kenara koyuyorum özellikle. Başka bir ev çıktı. Başka renkli, yeşil renkli bir ev çıktı. Arkadaşlar yine aynı şeyleri yapacağım. Galiba. Ne yapmam gerektiğini herhalde biliyorum.
Eskiden her hafta çizgi filmi olurdu Şirinlerin. Ben seyrederdim.
Bende bir tane İngilizce şey var, karikatürü var. Çok seviyorum.
Ya, televizyonda seyrederdik biz.
Ben karikatürünü okuyorum.
Şirinler. Hatta şarkıları da vardı. Nasıldı? Çizgi film şarkısı hatırlamıyorum.
Lay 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 haydi şirinler.
La lay lay la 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 na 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 la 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 la.
Lay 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 hep şirinler. Lay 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 haydi şirinler. Hay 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 öyle şirinler.
Doğru.
Evet, bu evim de hazır.
Bak, iki tane ev oldu.
Evet, sonra bunu açabiliyorum.
Koy bakalım yan yana.
Upsi dupsi kırdım. Açarken kırdım. Şunu da içine şöyle koyalım.
Adı Bilmiş, Bilgin Evi.
Ben bilmiş Şirin diye biliyorum.
Peki senin için bilmiş olsun. Okey, bakalım bundan kim çıkacak?
Ay, umarım bundan Şirin çıkar.
Haydi bakalım. Şirine çıkar inşallah. Ben de Şirine istiyorum.
Şirin'in evi pembe çıkarmış. Çok tatlı olurdu.
Ne oluyor değil mi? Doğru. Evet, bunu ben açayım bakayım dur. Tek elle açabilecek miyim ya?
Açamazsam ben açacağım.
Evet, sanırım açabileceğim. Tut tut, beraber açalım. Çek. Ne çıktı?
Güçlünün evi çıktı. Yani bak bu güçlü, bu da güçlü.
Süper ama üçü de ayrı ayrı. Vay.
Ama Şirin'in evinden niye Şirin'e çıkmadı ya?
Süper. Olsun ama yine de iyi, şanslıyız. Üçü de ayrı şirin çıktı. Hepsi aynı şirin evi çıkabilir.
Evet arkadaşlar. Bitti. Gidin. Gidin. 3 tane minik Şirin evim oldu.
Dağıttın evleri ama şimdi birden. <laughs> Güzelce koysana onları.
Evet. Şimdi baba. Tamam. Bunun içinde hangi Şirin vardı?
Bunun içinde güçlü şirin vardı.
Bunun.
Bunun içindekini hatırlamıyorum. Bilgin şirin. Bilmiş. Değil. Bilmiş yeşildeydi.
Evet.
Bu ilk yaptın değil mi bu?
Evet.
Onu hatırlamıyorum ki. Kim vardı?
Hadi düşün.
Hiç hatırlamıyorum yani, dinlemedim belki onu o sırada.
Tamiratçı.
Ha, tamiratçı öyle bir şey mi var?
Tamir bilgin. Bilmiyorum.
Evet peki. Evet işte sürpriz yumurtalarımızı açtık. Orada da çikolataları var.
Yumurtladığım yumurtalardan ev çıktı. Harika.
<laughs> Süpermiş. Peki o zaman yemek yiyeceğiz yeme. Tamam mı? Hadi o zaman peki bitirelim.
Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir.
Hı hı.
Şirineler şu anda yani.
Evlerin elinde konuş bari, son kapanışı ellerinle.
Tamam, bir dakika. Şunları bir düzgünce kapatabilir miyim? Çok sinirim oldu.
Kapatırsın sonra hadi.
Neyse. Bak. Tamam. <laughs> Bir dakika. Evet arkadaşlar. Uyuyorlar. O yüzden sessiz oluyorum. <gasps> Neyse.
Öpüyoruz sizi arkadaşlar. Bye bye.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Instagram, Facebook bizim hayatım.
Tamam.
Like da edin. Çana da tıklayın. Abone de olun. Bizi Instagram, Facebook'tan da takip edin. Hepinizi seviyorum.
Bye bye.
Görüşürüz.